Ederiz aktardıkları için. Evet, yanımızda çok değerli bir konuğumuz var. İktisadi Kalkınma Vakfı Yeni Yönetim Kurulu Başkanı Ömer Cihad Vardan. Yönetim Kurulu Başkanı bizimle. Ömer Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar dilerim.
Şimdi çok teşekkür ederim. Ee, ekonomist e, Özlem'in de bahsettiği gibi iyimser, temkinli iyimserlik diyoruz ya biz ekonomistler. <laughs> Ee, ama önce tabii bu büyüme rakamını da ben değerlendirmenizi rica edeceğim sizden. E, üç nokta altı orta vadeli programda bekleniyordu. yüzde on yukarısında geldi. Son çeyrek büyüme de iyi.
Tabii öncelikle daha yüksek olarak orta vadeli programlarda belirlenmiş olan e, büyüme daha sonraki gelişmeler çerçevesinde aşağı yönlü olarak revize edilmişti. E, tabii son gelişmeler e, özellikle yılın sonuna e, yönelik olarak da e, büyümenin artacak olması, artmış olması toplamda yüzde dörtlük gibi bir büyüme e, oluşturdu iki bin on üç yılı için. E, bu tabii aslında geriye dönüp baktığınızda on yedi çeyrektir bir büyümeyi de işaret ediyor. O bakımdan hakikaten Türkiye adına önemli bir değer. Gerçi e, bizim gibi iki bin yirmi üç hedefli olan bir ülke açısından değerlendirdiğimizde yani yüzde ikiler, üçler, dörtler bizim için hakikaten yeterli bir büyüme olarak görülmüyor. Biz de o şekilde görüyoruz ama sonuçta bizim etrafımızdaki e, coğrafik olarak diğer ülkelere baktığımızda ki her taraf karman çorman biliyorsunuz. Suriye'si, Irak'ı, İran'ı hepsi bir türlü. Bir de şimdi en son Irak, e, özür dilerim, Ukrayna ve Kırım olaylarını da nazar itibar alırsak bir ateş çemberi içinde bir ülkeden bahsediyoruz.
Kırım.
E, kendi içimizde bazı sorunlar yaşadık. Bu seçimlerle ilgili inanılmaz gerilimler yaşadık. Bütün bunlara rağmen bizim istikrarımızı koruyarak yürümüş olmamız aslında bizim için çok önemli. Bir de tabii bizim e, ki bu e, en son gelişmelerde biliyorsunuz zaten biraz evvel Özlem Hanım da söyledi. Dış ticaretin oldukça özellikle ihracat bağlamında olumlu katkısı var bu büyümelere. Ee, burada Avrupa Birliği'ne satmış olduğumuz ihracatın artmış olması da bizim açımızdan oldukça sevindirici.
Evet, o da kırk bir nokta altı yükselmiş. kırk bir nokta birden.
Tabii çok çok önemli. Ee, şimdi e, bu neye işaret ediyor? Burada Avrupa Birliği'nin de kendi içinde biraz büyümeye e, yönelik olarak e, başlamış olması tabii bizim de oraya yapmış olduğumuz ihracatı da olumlu olarak etkiliyor.
Evet, dün bir rakamlar geldi Fransa'dan ve birkaç ülkeden, yanlış hatırlamıyorsam beklentiler de aynı, sıfır sekizlik, sıfır beşlik, en azından sıfırın üstü büyümeler gözlemliyoruz.
Tabii yani <laughs> şimdi bakın bire yaklaşıyorlar onlar. Yani bire onlar için çok önemli bir rakam.
Rakam, evet.
Fakat biz tabii o birle falan yetinecek bir ülke değiliz.
Yok.
Ee, biz, biz...
Bizim yüzde beş büyüme şart diyorduk. Bu devam ediyor bu şey, değil mi? Yani hani iki bin yirmi üç hedefleri için de bunda bir bozulma yok.
Vallahi şimdi
Yüzde beş yüzde büyüme, yüzde beş enflasyon, değil mi?
daha üstü hatta, daha üstü altı tabii.
Yüzde beşte bu cari açığın oranı olması gereken aslında bu.
Evet. Evet, evet. Doğru. Aslında öyle ama tabii bizim e, Yani dinamik bir yapımız var ve bu yapı aslında bunu bize bu imkan sağlar. Yapabilecek çok işimiz var. Bakın işte en son seçimlerde yaklaşık elli üç milyon seçmenden bahsediyoruz. Yani seksen milyonun, yetmiş yedi milyonun elli üç milyonu seçmen. Ve bunların tabii ve aşağı yukarı e, iki bin e, yanlış hatırlamıyorsam iki bin on bir seçimlerinde e, bizim seçmen sayısındaki artışımız e, altı nokta üç milyon civarındaydı.
Genç nüfus.
Bir e, düşünce kuruluşuyla yapmış olduğumuz toplantıda, orada konuşmacıydım Brookings Enstitü'de. Karşımda bir Bulgar parlamenter oturuyordu. Onların nüfuslarını sormuştum. Yani yaklaşık altı buçuk milyon civarında onların nüfusları vardı. Dedim bakın sizin nüfusunuz kadar bizim ülkemizde seçmen sayısında artış var. Yani ülkemiz hakikaten önemli. Fakat bu ölçüde de tabii çok iş yapmamızı gerektiren bir e, yerdeyiz. E, büyüme ihtiyacımız var. Bu genç nüfusumuza nüfus bulmak, e, iş bulmak durumundayız. İstihdam yaratmak durumundayız. E, bu nedenle bizim büyümeye hakikaten ihtiyacımız var. Bir de tabii ne diyoruz? iki bin yirmi üç yılında dünyanın ilk on büyük ekonomistten birisini olmayı arzu ediyoruz. E, bu da çok çalışmamızı gerektiriyor.
Çok, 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 evet.
E, ve ülke hedefleri noktasında e, iktidarda kimin olup olmadığına bakmaksızın e, hepimizin e, önemli projeleri desteklememiz icap ediyor. Böyle bir ortamdan geçiyoruz. Yani hakikaten ben bu büyümeyi çok değerli görüyorum.
Bu yerel seçim sonrası önümüzde, yani genelde şöyle yorumlar alıyoruz iki gündür. Daha yeni tabii bitti yerel seçimler. Tabii bu yerel seçim, genel seçim değil, hep böyle öyle algılandı piyasa tarafından ama e, artık iki bin on dört e, boyunca en azından sene sonuna kadar e, daha net gözlemliyor, görebiliyoruz e, diyorlar. Hani o sis perdesi biraz daha açıldı. Çok üç dört ay gerçekten çok zor geçti. Herkesin psikolojisinin bozulduğu bir üç dört aydı. Bu yerel seçimler sonrasında ekonomiye daha çok yoğunlaşabiliriz diyorlar. Katılıyor musunuz?
Tabii şimdi şöyle söyleyeyim size. Aslında bu geçtiğimiz sürece baktığımızda Gezi Parkı olaylarından başlayıp arkasından on yedi Aralık operasyonları vesaire, hakikaten halkımız çok ciddi gündemlerle meşgul oldu. Yani burada e, sonuçta biz bir yerel seçim geçirdik. Öncelikle sonuçların da ülkemize hayırlı olmasını ben e, temenni ediyorum. E, Burada nedir bu yerel seçimler? Yani sizin bulunduğunuz, yaşadığınız bölgedeki e, idarecileri seçiyorsunuz.
Belediye başkanı, evet.
Yani o bölgenizi kim daha güzelleştirecek, kim oradaki eksiklikleri giderecek, kim sorunları ortadan kaldıracak diye.
Çözebilir.
Şimdi normalde bu. Fakat o, o işte bu yaşamış olduğumuz geçmişteki olaylar bir şekilde hükümete ve özellikle Sayın Başbakanımıza yönelik olarak e, bir güven oyu şeklinde bir algı oluşturuldu.
Evet, öyle bir algıya döndü. Evet.
Tabii e, bu havada girdik. Tabii bu havada girince belki tabii benim <laughs> belki ben babamlara falan da sordum da bizden tabii daha yaşlılar. Hani biz görmedik ama siz gördünüz mü böyle bir olay diye. Böyle bir seçim dönemini hiç yaşamadık yani. Enteresan bir seçim dönemi oldu.
Hayırlara vesile olsun diye.
E, tabii inşallah hayırlara vesile olsun. E, sonuçta halkımız hakikaten büyük bir katılım oranı göstererek, yani inanılmaz.
yüzde seksen dokuzun üstüymüş galiba.
Evet, yüzde
Son yirmi yılın en yüksek katılım oranı.
inanılmaz yüzde doksan civarında bir katılımdan bahsediyoruz. Eğer demokrasiden bahsediyorsak ki biz İktisadi Kalkınma Vakfı olarak, İ K V olarak Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne giriş sürecindeki ilişkiler kapsamında çalışmalar yapıyoruz.
Onu da soracağım ben.
Şimdi bu kapsamda e, Avrupa Birliği ile o kadar çok sık iş, e, işbirliği içindeyiz ki gidiyoruz, geliyoruz devamlı ki ben Cuma günü akşam yine döndüm Brüksel'den.
Evet.
Şimdi demokrasinin beşiği diyoruz. Bakın oradaki seçimler, işte Fransa'daki seçimler veya diğer başka ülkelerdeki yüzde kırk evet vardı, yüzde kırklar elliler civarında bir katılım var.
Orada da vardı yerel seçimler galiba. Aha. Evet.
Şimdi tabii şimdi bu yüzde kırk ellilerdeki katılım oranında mı demokrasiden daha çok bahsedebilirsiniz?
Katılım oranı çok düşük orada.
Yoksa yüzde doksanlar oranındaki bir katılımdan mı bahsedebilirsiniz?
Gerçekten katılım konusunda çok iyi, iyi oldu.
Yani burada hakikaten halkımızın kendi hür iradesinin, tabii duyarlılığı ve hür iradesinin sandığa tam yansımış olduğu bir durumdan bahsediyoruz.
Evet. Duyarlı.
Onun için e, bu hepimiz adına oldukça önemli. Çıkan sonuçlar itibariyle her halükarda biz belediye başkanlarımızı seçmiş olmuş, olmuş olsak da e, AK Parti'nin son girmiş olduğu seçimlerin hemen hepsinde oylarını yükselterek çıkmış olması ki bir önceki yerel seçimlerle otuz sekiz e, civarındaki oy oranında kırk, evet onu da kırk beşe çıkartmış olması tahminen herhalde bu yüzde on yedi gibi bir artışa tekabül ediyor.
otuz sekiz nokta sekizlik
yüzde on yedi on sekiz gibi çok önemli bir artış e, tekabül ediyor. Bu Türkiye'de insanlarımızın istikrarı arzu ettiğini gösteren bir e, ifade olarak çıkıyor.
tercih ettiği gözüküyor. Evet.
Tabii bunun da ekonomiye yansımasının siz, siz tabii kesinlikle yani
Evet. Birbirini besliyor gibiler. Değil mi? Yani ekonominin iyi olması bu istikrar, istikrarın iyi olması ekonomi.
çok çok iyi. Yani bakın huzur olmadığı ortamda, istikrar olmadığı ortamda ve özellikle yatırımcıların güven olmadığı bir ortamda e, yatırım yapmaları mümkün değil.
Birbirini besleyen şey.
İlerlemeleri mümkün. Yani bakın sizin bir paranız var, yatırım yapmak istiyorsunuz. E, bir fabrika yapmak istiyorsunuz diyelim mesela, oluşturmak istiyorsunuz. Bunu niye yaparsınız? Niçin yaparsınız? Siz burada yapacağınız üretimle bunları satabilmeyi ve oradan da doğal olarak para kazanabilmeyi ümit edersiniz. Fakat eğer önünüz bir gri, bir flu bir havaysa, yani herhangi bir şekilde ileriyi göremiyorsanız o zaman siz beklersiniz.
Beklersin.
Şimdi bu seçimle ümit ederim bu en azından en azından tabii beklemeler oldu.
Oldu mu bekleme? Onu merak ediyorum çünkü şimdi daha yeni Brüksel'den döndüm dediniz ya, ben o süreci Avrupa tarafını, çünkü buraya çok farklı haberler geldi.
Oldu. Yani ben mesela
İşte hukuktan gem vuruldu, işte demokrasiden gem vuruldu konuşulurken yabancı yatırımcı işte önünü göremiyor. Bir sürü şeyden Vuruldu bu, yani dikkat çekildi bu noktalara, çeşitli haberler, çeşitli yorumlar, çeşitli raporlar, işte Moody's, Fitch vesaire. Ama gerçekte siz daha çok sık gittiğiniz için Avrupa'ya, Avrupa bu süreci nasıl değerlendi, nasıl baktı? Yani izledi mi, e, istikrar devam edecek o gözle mi baktı? Mesela J P Morgan'ın seçim öncesi bir raporu vardı. O raporda istikrar devam edecek ve yüzde kırk kırk beş aralığına yüzde elli beşlik bir pay vermişti mesela J P Morgan. E, yabancı daha bizden daha iyimserdi raporlarda gördüğüm kadarıyla. Siz ne dersiniz? Bu Avrupa ile çok sık ilişkileriniz olmuştur.
Do- doğru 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 söylüyorsunuz. Yani şimdi orada doğru analiz yapıldığı zaman aslında ülkenin e, ekonomik açıdan yürüdüğünü zaten görüyorsunuz. Bakın Aralık ayındaki sanayi üretiminin yaklaşık yüzde yedi nokta bir, Ocak ayında yüzde yedi nokta üç falan arttığını düşündüğünüzde zaten işlemin sürdüğünü görüyorsunuz.
Evet, sanayi üretim gayet iyi geldi. O zaman büyüme ilk çeyrek tahminden daha iyi olabilir mi sizce?
Ee,
Yani sanayi üretim tarafına bakarsak.
iki bin on dörtte o bağlamda iyi başladık tabii ki. iki bin Tabii iyi başladı.
Yani değil mi? Ocak iyi geldi. Şubat, Mart'a bakacağız. E, Şubat'a bakacağız, Mart'a bakacağız.
Şimdi tabii bakın şurada çok önemli bir husus var. O da şu: hükümetimiz aslında yani ekonomi idaresi görevinin başında an ve an her türlü inişleri çıkışları trendi izliyor. Hem ülke içindeki trendleri izliyor hem de yurt dünyadaki trendleri izliyor.
Hem dünyadaki. Orada güzel bir hava yakalandı. Ben de onu yani Sayın Babacan eşliğinde.
Kesinlikle ve biz bunu hatırlarsanız benim MÜSİAD Başkanlığım döneminde de sizlerle konuşmuştuk müteadit defalar ve orada da e, özellikle kriz yönetiminde ekonomi idaresinin nedenli piyasayla ciddi iç içe olduğunu, nedenli olaylara karşı proaktif davranarak hemen e, gerekli tedbirleri aldığını hep istişare etmiştik.
Değil mi? Evet, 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 evet. Evet.
Hatta biz bütün iş dünyasını da bir araya getirerek görüşlerimizi almışlardı. Bir şekilde biz ortak bir akıl oluşturmaya gayret etmiştik o dönem için. Ve biz bunun bugün de devam ettiğini görüyoruz. Bakın bir bakıyorsunuz krediler yükseliyor, ona uygun tedbirler alınıyor. Bir bakıyorsunuz Merkez Bankası başka tedbir alarak, yani inişleri çıkışları mümkün mertebe tabii iyi, iyi yönettiler ve iyi yönetiyorlar.
İyi yönettiler diyebiliyor muyuz biz? Yani bu süreci.
İyi yönettiler ve yönetiyorlar. Yani bu mesela Avrupa Birliği'nde bu olay kendi işlerinde olmadı. Yani bu o ülkeler bir araya gelip de bir araya gelip de ortak bir karar alamadılar.
Evet, evet. Tabii o,
Alabildiklerini de uygulayamadılar.
o maliye politikalarının ortak olmaması ve merkez bankalarının bir olması dolayısıyla bizim kadar pro, e, aktif olamadılar gözlemlediğim kadarıyla, değil mi? Avrupa tarafı öyle.
Evet, tabii hiçbir şekilde olamadılar. Ee, birçok sıkıntılar oldu. Ee, belki öngörmedikleri sıkıntılara düçar oldular ve hala da daha yeni yeni toparlanmaya başlama sürecine girdiler ki kimisi hala bunun da fiktif olduğunu düşünüyor. Yani onun da e, belki daha sonra e, farklı bir boyutu. Ama netice itibariyle şu an e, orada da bir iyiye doğru giden bir hava var. Fakat E,
Deflasyon durumu var mı orada? Yani deflasyon riski gözlemliyor musunuz orada? Konuştuğunuz zaman oradaki e, muhataplar size ne açıklıyor? Yani çünkü bu taraftan baktığımızda en büyük ihracat partnerimiz Avrupa Birliği'nde deflasyon riskinin yüksek olduğunu söylüyorlar. Biz de o söylentiye, o söylenenlere istinaden izliyoruz. Siz yerinden tespit olarak bak baktığınızda nasıl görüyorsunuz?
Şimdi orası şöyle meçhur bir pazar değil, yani bir doymuş bir pazar olarak düşünün onu siz. Yani bizim gibi bir genç dinamik bir pazardan bahsetmiyoruz. Tabii oradaki harcamalar, oradaki e, tüketim bize nazaran çok daha farklı bir boyutta. Yani e, Türkiye'nin genç nüfusu hem üretim kabiliyeti açısından hem de tüketim kabiliyeti açısından oradakinden çok farklı.
Farklı değil mi?
Tabii o nedenle düşündüğümüzde bu iki ülke e, e, entitiyi farklı olarak ele almamız gerekir diye düşünüyorum ben. Tabii orada e, harcamalara bağlı olarak da e, bizden çok daha değişik bir tutum içinde olduklarını öngörebiliriz. Fakat şunu söyleyeceğim, demin sorduğunuz soruyla alakalı. Oradan tabii e, iş adamları bazında e, veyahut da halk bazında Türkiye'ye gidip gelenlerle konuştuğunuzda Türkiye'nin görünümünün inanılmaz farklı olduğunu görüyorsunuz, görüyorsunuz yani. Onu gözlemliyorsunuz. Adamlar bunu söylüyorlar size.
Daha iyimserler mi bize göre?
Ya diyor, iyimserler tabii. Adam o diyor ya diyor Türkiye'nin diye geldiği nokta şuradan şuraya inanılmaz diyor. Yani acayip diyor yani. Çünkü onlarda böyle bir gelişme yok. Bakın diyelim ki kırk sene otuz sene önce İngiltere'ye gitmiş olsanız bir de bugün gitseniz mesela otuz sene içinde çok büyük bir değişiklik belirli yerlerde olmadığını görürsünüz. Keza başka ülkelerde de aynı e, tabloyu e, rahatlıkla fark edebilirsiniz. Hollanda'ya gidin onun aynısını görürsünüz. İtalya'nın birçok yerine gidin aynısını görürsünüz. Fransa, Almanya vesaire aynısını görürsünüz. Ama Türkiye işte gelişme ihtiyacı içinde olduğu için e, dünle bugün farklı oluyor. Bırakın yılları e, ki son on sene içinde e, Türkiye'nin e, yakalamış olduğu gelişme trendi tabii belki biz içinde olduğumuz için fark edemiyor olabiliriz ama dışarıdan gelen bunu çok iyi tespit ediyor.
Orası tabii gelişmiş ülke e, sıfatıyla olduğu için doymuş bir pazar gibi gözlemleniyor. Biz gelişmekte olan ülke olduğumuzdan dolayı daha gidecek çok yolumuz var gibi görünüyor.
Evet. Daha çok yolumuz var. Gayet tabii. Yani e, netice itibariyle e, Avrupa Birliği tabii olaylara farklı yönden de bakabiliyor.
Ya bunu nasıl değerlendir mesela bu demokrasi, hukuk vesaire veya işte buradaki bu son yaşadığımız durumları nasıl gözlemledi?
Özellikle
Ya da soğukkanlı mı baktılar, izlemeye mi aldılar? Ee, çok fazla bizim düşündüğümüz kadar dikkat et değer bulmadılar mı? Nasıl baktılar bu sürece?
Şimdi ben bunu mesela Avrupa Birliği'nin e, en son biliyorsunuz Avrupa Parlamentosu'nun hazırladığı bir Türkiye raporu vardı. Bu raporda biliyorsunuz Türkiye'nin yapmış olduğu iyi şeylere yönelik olarak güzel övgüler vardı.
Vardı, evet.
Fakat buna mukabil bazı noktalarda da ciddi eleştiriler vardı. Bunlardan e, işte bir kısmı en son çıkan internet yasasıyla alakalı, bir kısmı H S Y K ile alakalı e, ve kuvvetler ayrılığı prensibiyle alakalı ve benzeri, bunlar üzerinde e, değişik yorumları olduğunu gördük, izledik, okuduk hepimiz. E, burada tabii Mesela bu, bu genel anlamda onların söylemiş olduğu e, demokratik ortamlarda ifade özgürlüğünün en geniş manada kullanılması gerektiği. Fakat tabii Türkiye'de öyle bir durumla karşı karşıya kalındı ki e, ifade özgürlüğünün başkalarının hakkına geçmek olarak dahi de algılandığı bir ortamı e, yaşadık. Tabii öyle bir sıkıntılı ortamda, yani olağanüstü bir durumda da belki çok acil e, olağanüstü tedbirlerin de alınması gerekti. Şimdi bu parlamentoya yansıyan raporlarda da dönemine e, bu kanunların çıkma dönemiyle e, bir e, bir zaman e, zamanlamada bir fark oldu. Mesela biliyorsunuz internet yasası ile alakalı ilk çıktığıyla e, uygulamaya konduğu şekli arasında ciddi anlamda bir e, fark oluştu. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın e, konuyla ilgili görüşlerinin de alınmasıyla birlikte kanun ilk haliyle farklı bir boyutta yürürlüğe girdi. Şimdi tabii mesela şeye yansıyan şekliyle, Avrupa Parlamentosu raporuna yansıyan şekliyle önceki e, değerlendirme gündeme girdi. Keza H S Y K kanunuyla alakalı da benzeri bir e, görüş daha önceki haliyle olduğu şekliyle e, rapora girmiş oldu. Şimdi burada şunu görüyoruz ki bu yaptığımız görüşmelerde de bu ortaya çıktı. E, diyalog çok önemli. Yani biz sizle ne kadar e, sıkı görüş, görüş işbirliğinde olursak o kadar daha birbirimizi anlarız manası ortaya çıkıyor. E, ki eski ilk dönemlerde de özellikle e, ilk müzakereci Sayın Ali Babacan'ın olduğu dönemlerde, daha sonraki yine birkaç yıllık dönemde bu istişarenin çok geniş manada tesis edilmiş olduğunu e, gördük. Bizim tabii şu an e, Avrupa Birliği ile olan süreçte önümüzde önemli bir e, güzel bir e, ajanda var. E, o da tabii Sayın Başbakanımızın iki bin on dördü Avrupa Birliği yılı olarak ilan etmiş olması veyahut da bu süreçte yeni bir milat olarak ilan etmiş olması. Ondan sonra e, yaklaşık beş yıl aradan sonra Brüksel'e gitmesi ki birçok kimse de o Brüksel'e gidişinde orada bir kaos oluşabileceği, gerginlik oluşabileceği gibi yorumlar yapıyordu ki sonuçta hiç öyle olmadı. Ondan sonra e, Fransa Cumhurbaşkanı'nın ki siz biraz evvel haberlerde de verdiniz, yirmi iki yıl aradan sonra bir Fransa Cumhurbaşkanı'nın Türkiye'ye gelmesi. Bakın biz Fransa ile çok ciddi ekonomik işbirliği içindeyiz.
Hem öyleyiz hem de zaman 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 tartıştığımız da bir ülke.
Fransızların yatırımları var. Buraya gelmiş olması. Tabii özellikle Sarkozy, Sarkozy döneminde ciddi anlamda e, tartışmalarımız olduğu bir ülkeydi.
Bazı ülkelerde evet. Sark
Şimdi böyle bir ilişki düzelmesi söz konusu oldu. Sonra yine Başbakanımız Merkel'le e, Almanya'da yapmış olduğu görüşmelerde hepsi süreçle ilgili iyi mesajlar vermişlerdi. Tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın da yine yurt dışına e, İtalya'ya çıkışı oldu bu dönemde.
<laughs> çok sık e, gidiyor tabii. Çok sık dolaşıyor.
E, içeri kabulleri oldu. İspanya Başbakanı geldi vesaire. Bütün bu sürecin aslında ileriye dönük olarak iyi bir e, bizi yöne e, atmosfer oluşturduğunu gösteriyor.
Atmosfer oluşturuyor.
Tabii bir de geçen sene itibariyle e, üç buçuk yıl sonu, e, üç buçuk yıl sonra E, yirmi iki nolu fasıl açıldı. Bir fasıl açıldı. Yani bu önemliydi. Tabii burada şimdi şöyle söyleyeyim size.
İlerleme nasıl orada?
Aslında bu ilerlemenin sadece bizle alakası da yok.
Ka- karşılıklı tabii.
Güney Kıbrıs Rum yönetimi şu an altı başlığı e, bloke etmiş vaziyette. Keza Fransa'nın bloke ettiği fasıllar var. Hani yürü deseniz e, yeriniz yok.
Onlar da
E, oyna deseniz oynayacağınız alan yok. E şimdi tabii set koymuş vaziyette ama bütün bu görüşmelerde yirmi üç ve yirmi dördüncü fasıllar ki bugünlerde yaşamış olduğumuz en önemli konuları içeren fasıllar, temel haklar ve hürriyetler, yargı ve adalet sistemini ilgilendiren fasılların açılmasını talep ettiler, arzu ettiler.
şey koyuyorlar, set koyuyorlar. Evet. Evet.
Hatta bu Avrupa Parlamentosu'nun raporuna da komisyona hani bir çağrı şeklinde e, yapın e, dendi diye söylendi.
Orada nasıl peki süreç?
Adı geçti bizatihi. E şimdi böyle bir olduğu ortamda e, ve Yunanistan'ın dönem başkanlığının bulunduğu bir süreçte Güney Kıbrıs Rum yönetiminin bloke ettiği fasılların açılmasını konuşuyoruz. Hakikaten zor bir süreç. Ama yapılabilirse inanılmaz da başarı olmuş olacak. Şimdi biz bu gündemimizi buraya bağlayıp hakikaten seçimleri de bitirdikten sonra ki demokrasinin nasıl sandığa yansıdığını Avrupa Birliği de gördü, Amerika Birleşik Devletleri de gördü, diğer dünyanın diğer ülkeleri de gördü. Demek ki Türkiye'de demokrasi işliyor. Bakın işliyor. Bu çok önemli. Yani yüz yılı aşkın bir demokratik sistemden bahsediyoruz Türkiye. Türkiye ne bir Kuzey Afrika ülkesi ne Orta e, Asya ülkesi. Baktığınız zaman hakikaten e, önemli bir tecrübeye sahip bir ülke. Bunu da gösterdi. Şimdi bizim bu süreçte arzumuz e, açılması beklenen fasılların, hatta Avrupa Parlamentosu raporunda da belirtilen fasılların açılması yönünde. Kaldı ki başka bir olay, işte biraz evvel sözünü ettiğimiz Ukrayna'da başlayan olay, e, onu da bahsedelim o zaman.
Onu da soracağım size. O da son beş dakika, o da konuda.
Ukrayna'da başlayıp da Kırım'a sıçrayan, bir şekilde nasıl değerlendirirseniz Rusya'nın Kırım'ı ilhak etmesi veyahut da Kırım'ın kendi arzusuyla Rusya'ya katılmasıyla sonuçlanan, ama sonuçta bütün tablonun içine baktığımızda özellikle enerji bağlamında e, Avrupa'yı ciddi olarak etkileyecek bir olaydan bahsediyoruz.
Oradaki e, meslektaşlarınız bu noktada ne düşünüyor? Yani çünkü şöyle, Ukrayna, Kırım e, ve Rusya gerginliğindeki oradaki enerji hatları, hatta bugün galiba bir haber okudum. Kesebilir, Ukrayna böyle bir haberi var. Kesebilirler gazı Avrupa'ya doğru diye. Şimdi bu Türkiye'nin önemini ya da Türkiye'nin orada görevini e, nasıl değiştirir? Değiştirir mi? Enerji koridorları açısından jeopolitik önemi daha da artmış gözüküyor. Orada e,
Kesinlikle öyle. Bakın rapora da yansıttığı şekliyle zaten e, öncelikle Türkiye'nin jeopolitik öneminden ve e, Avrupa Birliği açısından da e, daha sonraki ileriki günlerde birleşmeyle alakalı öneminden bizatihi başlayarak e, rapor e, yazılmaya başlanmış. Yani ilk başta buna bunu, bunu zikrediyorlar. Bu tabii çok önemli. Fakat olaylarla birlikte bu bir kez daha vurgulanmış oldu. Bakın yani Türkiye enerji kaynaklarının yaklaşık yüzde yetmişinin kendisinin doğusunda olduğu, fakat tüketimin de hemen hepsinin çoğunun batısında olduğu bir konumdan bahsediyoruz.
Ara ülke, ara ülke evet.
E şimdi bunu siz Rusya'dan geçirirken başınıza gelecek problemler eğer orada var ise e, mutlaka ona bir alternatif yol bulmalısınız. Onlar da biliyorlar. O zaman bu TANAP dediğimiz proje, Tap dediğimiz projeler ve daha önce iptal edilen Bulgaristan üzerinden geçecek olan projeler, Nabucco vesaire, Nabucco vesaire, bunların tekrar gündeme gelmesi ve e, yapılmaya başlananların da bir an önce bitirilmesi noktasında ciddi bir işaret ortaya çıkmış oluyor.
Gündeme alın.
Tabii Türkiye e, bunu, yani biz bunu burada önemini bahsederken e, hani kendimizi hani aç tavuk kendi darı ambarını zannedermiş hesabı değil. Hakikaten bu değiştiremezsiniz ki. Yani kaynaklar orada. Türkiye'nin yeri belli, Avrupa'nın da yeri belli. Bu bir kere gerçek yani.
Avrupa ne düşünüyor? Yani burada şimdi e, muhtemel mesela orası gerginleşirse, bilmiyoruz şu an has sakinledi. E, Rusya-Ukrayna arasındaki durum sakinlemiş görünüyor ama e, bu sene içerisinde konuşacağımız bir konu olabilir.
Olacak çünkü
Avrupa bu noktada şey diyor mu? Hani Rusya bu gerginlik e, tırmanırsa bizim alternatif plan olarak bir şeyler yapmamız lazım. O yüzden Türkiye'den e, baz alacak bir enerji koridoru olasılıklarını konuşulacak ya da o fikirleri alabildiniz mi?
yani düşünmeme, düşünmemesi, konuşulmaması mümkün değil.
O taraftan.
Bunların hepsi masanın üzerinde zaten. Tabii ki burada bir sürü oyunlar var, satranç oyunları.
Evet, onun için sordum yani.
E, netice itibariyle Ukrayna'da bunlar ciddi anlamda hem Amerika Birleşik Devletleri olarak hem Avrupa Birliği olarak e, kredi sağlamış vaziyetteler.
Tabii tabii.
Biliyorsunuz I M F kanalıyla falan ki onu, onu ayakta tutmaya çalışıyorlar.
Açılacak.
Tabii olayın bir de başka boyutu var bizim konumumuz itibariyle. O da İsrail'de bulunan doğalgazın yine e, tüketim noktalarına nakli mevzu var. Yani kaynakların sizde olmuş olması, bulmuş olmanız, eğer siz onun tüketim noktalarına ulaşmazsanız çok fazla bir şey de ifade etmiyor. E, keza Kıbrıs'ın açıklarında bulunmuş olan e, yine doğalgazın da çıkarıldıktan sonraki nakli yine Türkiye üzerinden olmak durumunda. Yani burada Türkiye her halükarda bu enerji alanında büyük bir oyuncu e, pozisyonunda.
Nemalanacak inşallah.
Ee, inşallah da nemalanmasını ümit ediyoruz. Yani sonuçta biz e, Avrupa Birliği'nden kopamayız. E, ilişkileri bir şekilde sürütmek durum, durum, e, sürdürmek durumundayız. Avrupa Birliği de bizden kopamaz. E, inanılmaz bir şekilde burada da kendisi için kaynak olabilecek önemli önemli bir değer var.
Pazar var.
O nedir? E, bir değer olarak genç nüfusumuz. Bu genç nüfusumuzu biz en sonki görüşmemizdeki Ee, ki e, Avrupa Birliği Delegasyonu Başkanı olarak yeni atanan, e, ilk defa da bunu burada söylüyorum, e, Stefano Manservisi ile bir görüşmemiz hmm. oldu Cuma günü. Burada da onu dile getirdik. Türkiye'nin genç nüfusu E, iyi eğitildiği takdirde Avrupa Birliği için çok önemli bir insan kaynağı oluşturacak. Yani siz onu bir tehlike olarak görmeyin dedik. Siz onu bir değer olarak görün. Bunu yaptığımız zaman iki taraflı olarak hem Türkiye'nin hem de Avrupa Birliği'nin yararına bir e, oluşumdan bahsediyoruz e, dedik. E, bu tabii çok önemli. Biz bütün artılarımızı ortaya koymamız lazım. Kendi açımızdan eksikliklerimiz varsa da Avrupa Birliği çıpasıyla yapabiliyorsak bunları onlardan destek alarak bunu düzeltmemiz lazım. Sonuçta bu entegrasyona doğru gideceğiz. Ha olur olmaz ona o zaman bakacağız. Ama bizim bir an önce ki arzumuz bu müzakere sürecinin de e, bir belirli bir tarih verilerek artık tamamlanması hadisesi.
Evet.
Yani ucu açık, e, sonunun nereye ulaşacağı belirsiz bir hadise. Bizim ülkemiz içinde de insanların tabii ümitlerini e, evet tatsız oluyor, beklentileri düşürüyor tabii.
Tatsız olur. Evet, tatsız olur. Beklenti yaratılıp evet, beklenti yaratılıp da e, gerçekleşmediği takdirde çok mutsuz olunabiliyor.
O da değil yani.
<laughs> Evet, çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Çok değerli bilgiler aldık sizden. Ee, aslında ben çok sık sık beklerim.
Estağfurullah, ben teşekkür ederim. İnşallah.
E, çünkü o taraf eğer iki bin on dört senesini biz Avrupa Birliği, Avrupa Yılı gibi göreceksek e, sizi burada daha çok görmek isterim ben.
Çok konuşacağız gibi gözüküyor yani. Evet, konuşmamız da lazım herhalde.
Evet, kesinlikle. Biz bunu kesinlikle.
Hep beraber bir kamuoyu oluşturmamız lazım birlikte.
O yüzden bol bol burada görmek isterim ben sizi. E, irtibatta kalırız sizinle de. Çok teşekkür ediyorum.
Memnuniyetle. Rica ederim. Sağ olun.
Evet, İktisadi Kalkınma Başkanı ile beraberdik. E, çok değerli bilgiler de aldık Ömer Cihat Vardan'dan. Tekrar e, stüdyomuza e, kendisini davet edeceğiz. Çünkü bu Avrupa Birliği ve e, süreci bu iki bin on dört içinde çok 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 önemli bir yer kaplayacak gibi duruyor. Rakamları hemen aktaralım. Bir ara eksiye döndü endeks sıfır nokta üç oranında e, eksiye dönmüştü. Şu an artıda altmış dokuz bin dokuz yüz elliden işlemler devam ediyor. Dolar iki on dört otuz, Euro iki doksan beş otuz. Uluslararası piyasada Avrupalar ekside başladı, onu söyleyebiliriz. Ee, ve hemen e, bizim tahvillere de bakalım. on nokta elli yediye gevşemiş gözüküyor şu an e, aktif tahvilimiz ve borsamızda hafif alıcılı seyrediyor. İşlem hacmi de fena gözükmüyor açıkçası. Analiz sentezi sonuna geldik. on iki otuzda kahve molasında tekrar karşınızdayız.
Piyasalar güne ara ver.